Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Usta Bedtime oynayacağız ama şey yani arkadaşlar, bu videoları şey olarak görmeyin, gerçek video diye. Şurada bu açalım. 999 çok az. Gerçek video diye yani. Gündeki ki şeyimden değil. Yani gündeki iki videomdan değil. Böyle arada küçük küçük atacağım. Bugünkü videomuzda fel var. Arkadaşlar, arada bir reklam çıkıyor, video duruyor. Şu mantığı hala işleyim. It's a terrible day, Otis. Monsters are hiding, flowers are fading, and I like these kids like you. Have a great time. Ne diyorsun lan? <laughs> Çok proyuz cidden. Abi yana gitme tuşunu unuttum. Yok, üste çıksaydım değil mi? Abi ne yapıyorsun ama yani? Bunlar ne alaka? Evet. Sonra osuruk gibi yedik. Relax. Regenerans. Hayır. Videodan 138 TL çıkacak. İnşallah yeter param. Arkadaşlar, bir de paralı oyunlara oynamamı istiyorsanız bu videoya 90. Tamam ya, paralı oyun oynayacağım zaten, bir like gelse yeter. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Ama yani. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Paramı vereceğim, fakir olacağım. Ha. Ama bu ne ya? Duramıyorum ki. Yerimde duramıyorum. Size diyelim. Kardeşim. Abi çok yavaş, çok sıkıntılı. Abi ama çok yavaş, çok sıkıntılı. Bunu geçen olursa minareden atlarım. Geçen kişiyi kutlarım. Understar. Understar mı lan? Underfell yok. Abi ya yani. Abi neyse, bu o kadar da zor değilmiş ya. Bu saldırı bu kadar da zor değilmiş. Arkadaşlar ink diyorum. Ink bu kadar zor değil. Ink çok zor değil galiba. Ink'i ben bir laptopta bayağı ilerlemiştim. İkinci bölüme gelmiştim de ama çok zor yani ikinci bölüm.
Allah. Ben nerede olursam oraya mı geliyor? Vermez. Böyle kolay saldırılar yapınca gülüyorum ben. Fell Sans. Daha zor saldırılar yapman lazım. Abi niye zıplayamıyorum ben de o? Aa, basılı tutmam gerekiyormuş. Oğlum ben bunu çözdüm. <laughs> Videonun ismini başlığı da yine Fell Sans'ı geçtim. Yok abi. Böyle bir saldırı Sans'ta da vardı değil mi? Çok zor bir saldırıydı. Abi ya. Yok, yavaş yavaş. Arkadaşlar ya benden bir şey kalmamış. Undertale'ı bıraktıktan sonra unutmuşum her şeyi. Yoruldun mu Sans? Daha baştayız. Yorulma. Daha baştayız. Sans. Yorulma. Sanki geçebileceğim. Arkadaşlar böyle kısa kısa sadece böyle. Ah, bu saldırılar çok kolay ama ya. Daha zor saldırılar bekliyoruz. Burada dursam çok mükemmel olacak. Sans çek. Sans'a baktık. Arkadaşlar bir önceki videoya normal Sans'la falan başlamıştım. Siz o şeyi Sparane. O şeyi unutun. Orada Süttancı Hanges'e geçtim. Sünnet olmuş Sans'ı geçtim. Yok, bunu mu yapayım yani ilahi? Diyorlar. Yok, Fell Sans daha zor şeyden. Abi hareket etmememi bekliyorsun. Abi onlar üstüme geliyor sen hareket etmememi beklerken. Maç içinde reklam çıktı ya. Onun reklam için yapmadığı şey kalmadı. Huf puf. Tamam reis, sendeyiz. Ölebilirsin artık. Reis sendeyiz. Tamam reis, sendeyiz ya. God family.
Ha, bitmemiş ya. Hemen ölelim abi. Hemen ölmemiz lazım. Lan ölmedik. Lan ölmedik. Nasıl oldu lan bu? Ben ölmeyi bekliyordum. Şuna bırak bir tane. Demo ended. Demo ended. Ha, bitti. Demosu bitmiş benim. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Kendinize bakın. Görüşürüz. Olmadı. Görüşürüz.